Sulara kapılan insanlar, yıkılan onlarca ev
Sizin ev miydi?
Bizim evdi. Öyle bizim evdi öyle. Önünde orada hızar vardı.
ve haritadan silinen bir köy.
Hemen şu sol tarafta iki katlı bina vardı. O da gitti. Şurada kahvemiz vardı. O da gitti.
Bu üç cümle Antalya'da selin vurdu Haskızılören köyünün durumunu özetliyor. Sulara kapılarak kaybolan 6 kişiden 4'ünün cesedine dün ulaşılmıştı. Kayıp 2 kişiye ise halen ulaşılamadı. 40 iş makinesi, bir helikopter ve yüzlerce kişi kayıp şahıslara ulaşmak amacıyla sabahın erken saatlerinden itibaren çalışmalara başladı. Ancak bir sonuç alınamadı. Köyde sel sularına kapılarak can veren 4 kişi ise son yolculuklarına uğurlandı. Cenaze törenlerinde acı ve gözyaşı vardı. Her şeye rağmen Haskızılören'de yaralar sarılmaya çalışılıyor. Kent merkezine yaklaşık 100 kilometre uzaklıktaki köye ulaşım güçlükle sağlanıyor. Sel sularının taşıdığı ağaç parçaları ve balçık araçların ilerlemesini zorlaştırıyor.
Buradan gelsene kanka sen sonra sağdan.
Köye ulaşımı sağlayan köprünün yıkılması sebebiyle bölgeye iş makineleri tarafından açılan yoldan geçilerek gidilebiliyor. Sel sularının büyük hasar verdiği köyde binaların çatısına kadar taşınan ağaç kökleri su seviyesinin nedenli yüksek olduğunda gözler önüne seriyor.